Ruhul Beyan Tefsiri İsmail Hakkı Bursevî 74 Müddessir Suresi 48 ve 56. ayet-i kerimeler arası tefsiri. Hala öğütten yüz çeviriyorlar. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Artık şefaatçilerin şefaati onlara fayda vermez. Böyleyken onlara ne oluyor ki hala öğütten yüz çeviriyorlar? Yaban eşekleri gibi arslandan ürküp kaçan, daha doğrusu onlardan her biri kendisine önünde açılmış sayfeler, ilahi vahiy verilmesini istiyor. Hayır, aslında onlar ahiretten korkmuyorlar. Asla düşündükleri gibi değil. Bilsinler ki bu gerçekten bir ikazdır. Dileyen ondan düşünüp öğüt alır. Bununla beraber Allah dilemeksizin onlar öğüt alamazlar. Sakınılmaya layık olan da odur, mağfiret sahibi de odur. Artık şefaatçilerin şefaati onlara fayda vermez. Yani peygamberler, melekler ve başkalarının onlara şefaat etmek üzere farz-ı muhal bir arada toplanmaları mümkün olsa onlara fayda vermez. Bu ayetten maksat yukarıda sıralanan kişilerin onlara şefaat edecekleri ve şefaatlerinin de kabul edilmeyeceği değildir. Çünkü kıyamet günü şefaat izne ve şefaat edilecek kişinin şefaate uygun olmasına bağlıdır. Eğer şefaat kendisine izin verilen kişiden şefaate uygun olan şahsa yapılacak olursa bu kabul olunur. Kafire gelince o şefaate uygun değildir ve kendisine şefaat edilmesine izin verilmeyecektir. O halde kıyamet günü kafir için ne şefaat vardır ve ne de fayda söz konusudur. Bu ayeti kerime o gün müminlerin asilerine şefaat edileceğine ve bunun kendilerine fayda vereceğine delildir. Çünkü böyle olmasaydı o gün kafirlere şefaatin fayda vermeyeceğinin ifade edilmesi boşuna ve anlamsız olurdu.
İbn-i Mesud radıyallahu anh, melekler, peygamberler, şehitler, salih kullar ve bütün müminler şefaat ederler. Cehennemde sadece sıralanan dört grup kalır der ve yukarıda zikredilen namaz kılanlardan değildik. Yoksulu doyurmuyorduk. Batıla dalanlarla birlikte dalıyorduk. Din gününde yalan sayıyorduk ayetlerini okur. İbn Abbas şöyle der. Şüphesiz Hz. Muhammed Aleyhisselam 3 kez şefaat eder. Sonra melekler, ardından peygamberler, daha sonra babalar, sonra oğullar hep şefaat ederler. Bunun ardından Allah benim rahmetim kaldı buyurur ve kendisine cennetin haram kılındığı kişilerin dışında hiç kimseyi cehennemde bırakmaz. Cehennemliklerden birisi cennetliklerden birine, ey filanca beni tanıyor musun? Ben sana bir yudum su veren adamım der. Bir diğeri ben sana abdest suyu verenim der. Bir başkası ben sana bir lokma yedirdim. Bir diğeri ben sana elbise hırka giydirdim der. Cennetlik olan da ona bu söz üzerine şefaat eder ve onu ya cehenneme girmeden önce ya da girdikten sonra cennete sokar. 49. Böyleyken onlara ne oluyor ki? Hala öğütten yüz çeviriyorlar. Ayetin başındaki fa harfi hiçbir sebebe bağlı olmaksızın onların Kur'an'dan yüz çevirmelerini, Kur'an'a dönmeyi, ondan öğüt almayı gerektiren yalancıların kötü durumlarına bağlamaktadır. Buna göre ayette şöyle denmiş olmaktadır. Yalanlayıcıların ahiretteki durumu bu olduğuna göre Kur'an'a yönelmeyi gerekli kılan delillerin güçlüğüne, ona imana götüren alametlerin sağlamlığına rağmen Kur'an'dan niçin yüz çeviriyorlar? Onlara ne ulaştı ki bu şekilde bir öğütten yüz çeviriyorlar? Derler ki yüz çevirme Kur'an'ı inkar etmekle ve hükümlerine uymamakla olur. 50. Sanki onlar yaban eşekleri gibidir. Ayette yer alan humur, himar kelimesinin çoğuludur. Bu bildiğimiz eşek anlamınadır. Himar aynı zamanda vahşi yaban eşeği de olur ve ayette kastedilen de budur. Aynı ayette yer alan müstenfira kelimesi kaçmak anlamına nefaradan türemiştir. Hacıların Arafat'tan inmesi anlamına gelen neferül hac kökünden türemiş değildir.
Şu halde burada kafirlerin aslandan kaçan yaban eşeklerine benzetildiğini görüyoruz. Zemahşeri şöyle der: Sanki onlar kendi nefislerinden kaçmayı isteyen eşeklerdir. Çünkü onlar nefislerine hücum etmişlerdir. Bu takdirde fiilin kalıbındaki sin harfi talep manasına gelmiş ve fiil kendi kalıbından olmuş olur. 51. Arslandan kaçan. Ayette yer alan kasvera aslan demektir. Çünkü vahşi eşekler aslanı gördüklerinde var güçleriyle kaçarlar. Kasvere kelimesi kahr ve galebe çalmak anlamında olan kısır kökünden türemiştir. Aslanın bu ismi alması ormandaki diğer vahşi hayvanlara üstün olmasından ve onları kendi gücü altında ezmesinden dolayıdır. İbn Abbas radıyallahu anh'ın ifadesine göre kasvera Habeş dilinde aslan anlamınadır. Bazılarına göre kasvera yaban eşeklerini avlayan okçu grubun adıdır. Kaşifi demiştir ki aslandan, avcıdan, tuzak ipinden, okçudan veya çeşitli seslerden ürkerek kaçtılar. Kafirler Kur'an'dan yüz çevirme içinde bulunan öğütleri dinlememe ve ondan köşe bucak kaçma noktasında kendilerini korkutan şeylerden var güçleriyle kaçan eşeklere benzetilmişlerdir. Yani nasıl ki yaban eşekleri onlardan kaçar, bunlar da Kur'an'ı dinlemekten kaçarlar. Zira dinleyecek kulağa, öğüt kabul edecek kalbe sahip değildirler. Mesnevi'de işaret edildiği gibi, bu kavim nerede onlara haber vermek nerede? Cansız olandan kim can bekler? Eğri büğrü görüşler, eski anlayışlar, düşünceye yüz türlü kötü hayal getirirler. Sır, sırrı bilenden başkasına eşi olmaz. İnkarcının kulağında bulunan sır, sır değildir. Onların bu benzetilmelerinde kınanmış oldukları ve durumlarının ne kadar çirkin olduğunun vurgulandığı gayet açıktır. Bir başka ifadeyle kafirlerin yaban eşeklerine benzetilmeleri aynı zamanda aptallıklarına bir işarettir. Yaban eşeklerinin herhangi bir şeyden korktuklarında kaçtıkları gibi bir kaçış ve koşmayı bir başka hayvanda görmek mümkün değildir. Herhangi bir kimse birisini ağır biçimde küçümsemek ve en rezil bir şekilde kötülemek isterse onu eşeğe benzetir. Rivayet edilir ki alimlerden birisi büyük bir camide halka vaaz ve nasihat ediyordu.
Etrafında kalabalık bir cemaat vardı. Eşeğini kaybeden ahmak birisi bunu gördü ve vaize, ben bir eşek kaybettim. Cemaate bir soru ver. Belki aralarından birisi onu görmüştür diye bağırdı. Vaiz ona, otur yerine ben onu sana göstereyim dedi. Adam oturdu. Birden vaaz dinlemekte olanlardan birisi yerinden kalktı ve dışarı çıkmaya koyuldu. Vaiz o adama, al bunu çünkü o senin eşeğindir dedi. Belli ki o vaiz bu sözü üzerinde durduğumuz ayetten esinlenerek söylemiştir. Çünkü yerinden kalkıp giden kişi Melik ve Allam olan Allahu Teala'nın öğütünden kaçıyordu. 52. Daha doğrusu onlardan her biri kendisine önünde açılmış sayfeler, ilahi vahiy verilmesini istiyor. Bu cümle ifadenin akışının gerekli kıldığı mukadder bir cümle üzerine atfedilmiştir. Burada sanki şöyle denmektedir. Onlar inat ve kibirlerinden dolayı bu öğütle yetinmez ve razı olmazlar. Aksine onların her biri kendi önlerine açılmış ve okunan sayfeler verilmesini ister. Onların bu istekte bulunmalarının sebebi şuydu. Ebu Cehil bin Hişam, Abdullah bin Ümeyye ve arkadaşları Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e bizlerden her birimize gökten bir kitap getirmedikçe ya da alemlerin Rabbinden filan oğlu filancaya başlığıyla başlayan, içinde sana uymamızı emreden, yani ey filanca Muhammed'e uy, o benim katımdan sana gönderilen elçidir yazısı yazılan açılmış kağıtlar getirmedikçe senin ardından asla gitmeyeceğiz dediler. Tıpkı bize okuyacağımız bir kitap indirmediğin sürece göğe çıktığına da asla inanmayız dedikleri gibi. Ayette yer alan İmriyun, kamusun ifadesine göre insan ya da erkek demektir. Müneşşera suhuf kelimesinin sıfatıdır. Suhufsa kitap anlamında olan sayfenin çoğuludur. Tacül Masadır'da ifade olunduğuna göre müneşşera kelimesi çokluk ifade etmesi için şeddeli kılındı. Hayır. Aslında onlar ahiretten korkmuyorlar. Hayır. Bu ifade onların önceki ayette belirtilen önlerine açılmış sayfeler verilmesi isteklerini red anlamı taşımaktadır. Çünkü onlar bunu hidayete erip doğru yola bulmak için değil, inat ve kibirlerinden istemişlerdir. Aslında onlar ahiretten korkmuyorlar. Çünkü dünya sevgisine dalıp gitmişlerdir. Onlar kendilerine istedikleri gibi sayfeler verilmediği için değil, ahiretten korkmadıkları için öğütten yüz çeviriyorlar. 54. Asla düşündükleri gibi değil.
Bilsinler ki bu gerçekten bir ikazdır. Hayır, hayır. Bu ifade ise onların öğütten yüz çevirmelerini reddir. O zikir veya Kur'an bir öğüttür. Yani nasihattir. Tezkire kelimesindeki tenvin tazim ifade eder. Buna göre ayetin manası o Kur'an yeterli ve güzel, fasih bir öğüttür. Burhanül Kur'an'da belirtildiğine göre o Kur'an hakkı hatırlatan bir tezkirdir. Bu kelimenin seçilmeyip yerine tezkire kelimesi ayet sonlarındaki ses uyumunun sağlanması içindir. 55. Dileyen ondan düşünüp öğüt alır. Artık kabre girmeden önce Kur'an'dan öğüt almayı, dileyen ondan öğüt alır. Yani Kur'an'ı gözünün önüne diker. Onun sebebiyle dünya ve ahiret mutluluğunu elde eder. Çünkü o her iki mutluluğu sağlayacak bir kitaptır. 56. Bununla beraber Allah dilemeksizin onlar öğüt alamazlar. Sakınılmaya layık olan O'dur. Mağfiret sahibi de O'dur. Ama onlar ancak Allah dilerse öğüt alırlar. Zikri sırf istemekle öğüt almazlar. Nitekim yukarıda geçen artık dileyen ondan öğüt alır ayetinin zahirinden anlaşıldığı üzere sırf dilemeleriyle öğüt almazlar. Çünkü kulun fiillerinde kendisinin dilemesinin ve iradesinin hiçbir etkisi yoktur. Öğüt alma fiilinin gezkurune şeklinde çoğul getirilmesi ya kafirlerin kastedilmesinden dolayıdır ya da mananın genelliği göz önüne alınmıştır. Kafirler kastedilmiş olabilir. Çünkü ifade kafirleri konu almaktadır. Anlamın genelliği de göz önüne alınmış olabilir. Çünkü ifadenin bütün mükellefleri kapsaması kastedilmiş olabilir. Yani Allah dilemedikçe ifadesine gelince bu yukarıda geçen sebep ya da hallerden istisnai müferradır. Bu talilden hareketle şöyle söylenebilir. Onlar Allah'ın dilemesi hali hariç hiçbir sebeple ya da hiçbir halükarda öğüt alamazlar. Öğüt almazlar. Bu ayeti kerime kulun fiillerinin kendi iradesiyle değil, sırf Allah'ın dilemesiyle gerçekleştiğini açık bir şekilde hükme bağlamaktadır. Aynül manide şöyle denir. Femen şâ'e zekera ayeti kerimesi kulun kulluğunu gerçekleştirmesi için kendisine imkan verildiğini ve bu konuda muhayyer bırakıldığını hükme bağlamaktadır.
Buna karşılık illa eyyeşâ'allahu ayeti ise Allah'ın uluhiyetinin gerçekleştirilmesi için onun kudretinin devreye girmesi noktasında muhayyerlik ifade etmektedir. Sakınılmaya layık olan da odur. Allah'tır. Allah cezasından sakınılmaya, kendisine inanılıp itaat edilmeye layık olandır. Bağışlamaya ehil olan da odur. Yani kendisine inanıp itaat edeni bağışlamaya ehil olan da odur. Bazı alimlere göre takva kulun Allah'ın dışında her şeyden kendini soyutlaması, uzak durmasıdır. Kim takvada adaba riayet ederse o ehlül mağfira yani bağışlanmaya ehil hale gelir. Sadakallahul azim. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yesifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Lillahi Teala'l Fatiha.